Rabbim hayırlı eylesin, mübarek eylesin.
Amin İnşallah değerli hocam.
Bütün kardeşlerimiz için, milletimiz için, Müslümanlar, tüm Müslümanlar için, İslam alemi için, hatta tüm insanlık için hayırlı eylesin, hayırlara vesile eylesin inşallah. Ramazan ayında özellikle orucun çok büyük bir kazanımı var. Oruç kalkandır buyuruyor. Oruç bir kalkandır. Neye karşı kalkan? Kötülüklere karşı insanı korur oruç adeta. En büyük kazanımlarından birisi budur. İşte Ramazan ayı orucuyla, zekatıyla, işte sahuruyla, imsakıyla, mukabelesiyle, Kur'an ayı oluşuyla, hüdellinnâsi, yani insanlara hidayet kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye, okumaya, anlamaya ve yaşamaya yönelik bir gayret ile çok büyük kazanımlara vesile olur. Yine Ramazan ayında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yardımlaşmayı çok tavsiye ederdi. Yardımlaşmak müminlerin en fazla özen göstermesi gereken bir unsur Fatih Hocam. Çünkü fakir, fukara, garip kuraba insanlar infak o kadar önemli ki onların hiç olmazsa Ramazan ayında sıkıntı yaşamamaları için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iftarlarda, sahurlarda fakirin, fukaranın mutlaka yardımcısı olunması gerektiğini tavsiye ederdi. Mesela Ramazan ayında işte Allah Resulü Efendimizin yine Asr-ı Saadet'te tavsiye ettiği en önemli ibadetlerden birisi Ramazan'a özgü fitredir. Öncelikle ahirete iman bizim iman esaslarımızdan birisidir. Kur'an-ı Kerim'de ahiret dünya mukayesesi yapılır ve ahiretin dünyadan çok daha hayırlı olduğu pek çok yerde anlatılır.
Hayırlı oldu.
Mesela Peygamber Efendimiz çok önem verdiği konuları anlatmaya başlarken men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri diye başlıyor. Kim ki Allah'a ve ahiret gününe inanırsa şunu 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 yapsın. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyuhsin cârahu. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna iyilik etsin.
Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyukrim dayfehu.
Allah Allah.
Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse misafirine ikramda bulunsun. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut.
Allah Allah. Evet.
Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse ya hayır söylesin ya da sussun. 13 milyon nüfusu olan 11 ilimiz etkilendi. Başta Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya olmak üzere 11 ilimiz etkilendi.
Malatya.
Hamdolsun birlik beraberlik içerisinde devletimiz bütün kurumlarıyla, sivil toplum kuruluşları, vakıflar, dernekler neredeyse deprem bölgesinde hizmeti, emeği geçmeyen kimse kalmadı. İnşallah en kısa zamanda konteyner kentlerdeki kardeşlerimiz de evlerine kavuşurlar. Türkiye Diyanet Vakfı olarak biz şu kadarını söyleyeyim.
İnşallah.
2000'e yakın, yani 2000 civarında tır yardım gönderdik deprem bölgesine.
Hala da
Hala devam ediyor. Hayır hasenat konusunda yine zekat çalışmalarımız var. Zekat vatandaşlarımızın, milletimizin bizlere emanet ettiği, Türkiye Diyanet Vakfı'na emanet ettiği zekatları deprem bölgelerine ya da deprem bölgesi dışında fakir fukara, garip kuraba, mağdur, mazlum insanlara ulaştırma noktasında Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkanlığı olarak elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Değerli hocam.
Büyük bir dram yaşanıyor, büyük bir zulüm yaşanıyor.
Evet.
Orada dünyanın gözü önünde, yani dünyanın artık buna dur demesi lazım. İnsanlık ölüyor. Gazze'de sadece Gazze'liler değil, insanlık ölüyor. Bir katliam yaşanıyor, bir soykırım yaşanıyor. Bunu biz 7 Ekim'den beri neredeyse hiç ara vermeden her gün işte şu ana kadar Cuma hutbelerinde dile getirmediğimiz hutbe olmadı.
Evet.
Dikkat çekmediğimiz, zaman zaman cemaatimizle birlikte dualar yaparak, bütün 90 bin camimizde dualar yaparak, yurt içinde, yurt dışında nereye gitsek bu farkındalığı oluşturmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz.
Hala da devam ediyor.
Dünyanın dikkatini çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dünyada Vaktiyle işte diyelim ki o 7 Ekim'in ardından ilk haftalarda Gazze'ye farklı bakan, şimdi daha farklı bakmaya, yani bakışlar değişti. Filistinlilere bakış değişti. İsrail'in ne kadar zalim olduğu, ne kadar acımasız olduğu ve bunun bir soykırım olduğu adeta tescillendi.
Evet.
Bu soykırımın durdurulması lazım. Nihai hedef budur.
İnşallah.
Bizim amacımız da budur.
İnşallah.
Yani her zaman dualarımızda Gazze'lilerin, Filistinlilerin hem bu soykırımdan kurtulabilmeleri, katliamdan kurtulabilmeleri için dua ediyoruz. Bütün Müslümanların, hatta bütün insanların bu zulmün, bu soykırımın, bu katliamın durdurulması için birlik, beraberlik içerisinde hareket etmesi lazım. İnancı ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, dünyanın neresinde bir zulüm varsa bizim orada mazlumun yanında yer almamız, zalimin karşısında durmamız lazım.
Evet. Evet.
Zalimin inancına bakmaksızın bunu yapmak lazım. Zalim Müslüman da olsa onun karşısında bizim dikilmemiz lazım. Zalime karşı mazlumun yanında yer almamız lazım.